Eşiniz vefat mı etti yoksa ayrıldınız mı?
Eşim, hayır efendim, on beş yıl önce vefat etti.
Ha, Allah rahmet eylesin. Ee, çocuklarınız var mı?
Üç çocuğum var, evet.
Evet, üç tane. Ee,
Ve e, çok mutlu bir evliliği olmuş Gülcan ablacığım.
Ulan Cengiz.
Çok güzel, çok güzel.
öyle oluyor.
Buraya kadarmış.
Hala büyük bir minnet ve hasretle
Getirdin getirdin beni bunca yıl peşinden.
unutamadım.
Yok şöyle olacak, yok böyle olacak, yok bu yolun sonu güzelliklere çıkacak. Bekle, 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 bekle.
Kaç yıllık hayat arkadaşınızdı?
Yolun sonu uçurummuş.
otuz beş sene yaşadık.
otuz beş sene. Ama mukadderat işte.
Attın bizi uçuruma, hem kendini hem bizi attın.
Biz de otuz sekiz sene yaşadık ama vefat etti maalesef.
Ya.
Çok iyi insandı.
Ah!
Benim hanımım da öyleydi.
Ben de seni bu kadar zamandır deli sanıyordum. Meğer sen düpedüz gerizekalıymışsın.
Nerede oturuyorsunuz?
İstanbul'da oturuyorum efendim.
Ama neresi?
Küçükçekmece.
Ha, güzel.
Her gün spor da yapıyormuşsunuz.
An
Ne güzel.
Evet, evet, evet.
Zeynep öğretmenime bir şey olmaz değil mi?
yirmi dakika top oynuyorum, evet.
Gerçekten.
Evet, kırklı yaşta olgunluk yapmış neden?
Ben ölmüşüm. Bu hala Zeynep öğretmen diyor.
Halı sahada yirmi dakika top koşturabildim. Daha fazla devam edemem.
Olur mu?
Kalp
Kızım olur, olur, olursa da olsun be.
yirmi dakika koşturuyorum.
Her koyun kendi bacağından asılır. Zeynep öğretmen dediğin karının evi var, parası var, pulu var, kocası var, komiseri var. Ben yanmışım, bitmişim, ben kül olmuşum. Benim derdime mi ya Zeynep öğretmen?
yetmiş altı yaşındayım ama
Of! Al kardeşini git odaya hadi. Hadi bak ağlıyor işte bak.
Gel aslanım. Gel. Ağlama gel. Gel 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 gel. Gel gel.
Kızım güzel tut şunu hadi.
hayır. Çocuklarım hepsi yüksek lisans.
Of Cengiz of.
Ya sana bir şey soracağım öğretmen. Dün geceden beri dip dibeyiz, o yüzden mi bilmiyorum ama... Ya sanki aramızda böyle bir elektriklenme falan oldu ha? Sen ne diyorsun? Ya vallahi tenin de ipek gibi. İnsan dokundukça böyle içi titriyor.
Reşat siz arka tarafa geçiyorsunuz. Apo siz o tarafa gidiyorsunuz. Mehmet siz buradasınız. Caner sen de benimle geliyorsun. Sinan içeri giremezsin sen. Resmi operasyon. Müdürüme anlatamam bunu.
Ahmet, karım içeride bir manyağın elinde. Hem de benim yüzümden. Burada bekleyeceğimi düşünmüyorsun değil mi?
Sen de haklısın ama.
Tamam, mesuliyet bende. Herhangi bir sorun çıkarsa tutamadığınız kendim içeri daldım. Tamam.
İyi peki madem. Hadi o zaman acele edelim. Aç kapıyı.
Vallahi bak seni kaçırırken benim aklımda hiç böyle şeyler yoktu. Ama böyle baktıkça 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 insanın ama canı çekiyor öğretmen. Ne diyorsun? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Tamam dur bandı çıkartayım. Zaten böyle sessiz. Çok zevksiz. Ha, gel.
Dokunma bana ya, dokunma, uzaklaş.
Ne olacak öğretmen ya? Bir kereden bir şey olmaz ki. Ne bu?
Siz şu taraftaki odaya bakın, ben buraya bakacağım. Komiserim dikkatli olun.
Fare mi yoksa? Korkar mısın sen fareden? Dur ben bir bakayım.
Üç deyince giriyoruz. Bir, iki, üç.
Allah kahretsin.
Cengiz!
Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizimle.
Yanlış alarm. Öyle birileri falan gelecek diye hemen heyecanlanma. Ha? Bak görüyor musun? Hala baş başayız. Ama ben sana ne diyeceğim? Yolda biraz evvel düşündüm de saati de geliyor bunun. Ya senin bu kocan varmış mıdır kız depoya? Ha? Ah. Ah. Onu o anda orada görmek vardı anasını satayım. Tabii bu seninki böyle saçlar başlar yapılı, janti gibi giyinmiş ha? Laciler kırmızılar, laciler kırmızılar, ay ay ay. Tabii Süpermen havaları var bir de bunda. Hava bin beş yüz tabii, karısını kurtaracak ya erkek. Dalıyor dan diye depoya. Kimse yok. Apaşıp kalıyor. Ya.
Eninde sonunda bulacak Sinan seni.
Ya bulacak. Ben bulmayacak demiyorum ki güzelim. Bulacak. Ama ben ne zaman istiyorsam o zaman bulacak. Ya. Hay Allah. Zeynep'le yalnız kalmak istedik. Rahatsız edilmeyeceğimiz bir yere geçtik.
Ulan Cengiz neredesin sen? Sen neredesin ya? Delireceğim şimdi.
Tamam. Ablacığım acıktın mı sen, ne oldu sana?
Sustur şunu Melek. Çekemeyecek şimdi kafam.
Altını mı ıslattın sen? Altını mı ıslattın sen? Ama altın da ıslak değil.
Ya sustursana şunu Melek. Niye anlamıyorsun sen? Vızıldamasın ya beynimin kenarında bu kik kik kik.
Tamam anneciğim kızma. Şimdi susar.
Susmuyor işte. Bak.
Sen bağırınca daha çok ağlıyor anne lütfen.
Ha sen de büyüdün bana laf anlatıyorsun. Ulan zaten senin başının altından çıktı her şey be. Ha?
Ben ne yaptım ki?
Ne demek ne yaptın? O Zeynep karısını başımıza musallat ettin. Şimdi de Cengiz'i delirtti.
Tamam.
Sakın çıkma odandan. Çıkma vallahi gebertirim seni ha. Kardeşine de mukayyet olacaksın, tamam mı?
Tamam ablam. Ağlama sen ablam. Ağlama ablam.
Yeter ya. Yeter ya, yeter ya. Kafam şişti be.
Tamam.
Ne haliniz varsa görün be. Allah kahretsin topunuzda. Bıktım ya.
Bravo Şule Hanım. Eskiden mahalleye rezil oluyordunuz. Şimdi memlekete rezil olmuşsunuz ha?
Sana ne be, işini yap sen.
Zaten o Cengiz denilen heriften başka ne beklenirdi?
Bak şimdi şu şişeyi kafana geçiririm ha.
Ha, geçir geçir. Kocası adam kaçırandan başka zaten ne beklenir, ne olacak?
Hadi kardeşim hadi. Çok konuşuyorsun. Hadi koy şunları torbaya. Hadi.
Aha,
Al şunu para üstünde ver.
yok para üstü. Borcuna sayıyor. Yalnız senin adamı her yerde çarşaf çarşaf arıyorlar. Televizyonlar bile verdi. Vallahi bir yakalarlarsa ömür boyu hapsi dayarlar ha. Ben sana söyleyeyim. Vallahi sen unut o Cengiz'i, ben sana diyeyim.
Aman ne konuştum be. Öf. Ver şunlara. Boş boş konuşuyorsunuz. Başka bildiğiniz yok be. Allah'ım ya.
Şunlara bak, mahallede huzur kalmadı bunlar yüzünden.
Ulan sizin mahallenize be. Hepiniz çok iyiydiniz, çok ahlaklıydınız da ben mi bozdum mahallenizi? Siz önce kendinize bakın paçozlar!
Bununla laf yarıştırılmaz kardeş. Çamur gibi sıçrıyor, üstüne yapışıyor insanın.
Hala konuşuyor ya yarım akıllı. Ay. Ay.
Anne, söz veriyorum bir daha seni üzmeyeceğim. Sen ne istersen onu yapacağım hep. Ne istersen. Bak. Hatırladın mı bu resmi? Hani sen yırtmıştın. Yapıştırdım ama ben sadece sana anne diyeceğim. Başka kimseye anne demeyeceğim. Cengiz abiyle konuşur musun? Zeynep öğretmenim bir şey olmuş.
Cengiz'le konuşulmaz. Konuşulmuyor. Bulurlarsa hapse atarlar. Bulamazlarsa da artık ne zaman yüzünü görürüm Allah bilir.
Asıl ondan sonra ne olacak? Ne yapacağız? Ne yapacağım tek başıma? Kim bakar ki bana? İki çocuklu bir kadın. Tamam Cengiz vurdu, kırdı, bir şeyler yaptı ama bir kere vurduysa bin tane de itin köpeğin elinden aldı beni. Şimdi diyorsun git Cengiz'le konuşsana. E tamam Cengiz'i bul ben konuşayım. Ama Cengiz Mengiz yok ortada, unut. Yalnız kaldık. Kala kaldık böyle yine.
Sen sormadan hemen ben söyleyeyim senin için. Küçükken çok kovboy filmi izlerdim ben. Oradan aklıma yer etmiş demek ki. Böyle ne zaman biri birine kelek yapar hemen gelirdi bu ip. Böyle lak diye asarlardı boynuna.
Senin hiç vicdanın yok.
Dur panik yapma hemen. Şimdi seni öldürmeyeceğim öğretmen. Hemen öldürecek olsam seni niye bu kadar bekleteyim? Hı? Kocanla size özel planlarım var benim. Herkes Cengiz'in kim olduğunu çok iyi anlayacak. Herkes Cengiz'e haksızlık yapmak neymiş çok iyi görecek. Kocanın gözü önünde seni şöyle güzelce bir göndere çekeyim. Şöyle bir bayrak gibi sallayayım, o zaman bak ayaklarıma nasıl kapanıyor. Ben ettim sen etme nasıl diyor. Aynen.
Oh. Cengiz, Cengiz!
Şşş, sessiz ol kızım. Sağında solunda birileri var mı?
Yok. Yok, nasılsın? Neredesin Cengiz'im? Ne olur gel bak, ne olur şu durumu çözelim ya. Çık gel, yalvarırım ya. Bir yolunu buluruz ya.
Bunlar bize yol mu bıraktılar ya? Elimizi neye attıysak kuruttular. Hangi köşeyi dönsek kapattılar ama bitti. Ben bunların hepsine hesabını teker teker soracağım.
Ama niye böyle söyleyip beni korkutuyorsun? Ben seninle zaten nereye istersen gelirim. Bırak kadın kendi cehenneminde boğulsun gitsin kendi yoluna. Niye böyle yapıyorsun ya? Kaçarız biz Cengiz.
Kaçmak yok Şule. Vallahi bende artık korku da yok. Bu gece Cengiz av değil, avcı. Bak ben sana ne diyeceğim. Şule, bu işin sonu meçhul. Ben sana bu telefonu hakkını helal et diye açıyorum.
Cengiz ya, Cengiz ya.
Yani ne olur bilmiyorum, ölür müyüm, kalır mıyım? Ama aramazsam sen şimdi yarın öbür gün öbür dünyada boynuma atlarsın aramadın diye.
Cengiz sen neden böyle şeyler söylüyorsun ya? Niye beni korkutuyorsun ya? Bırak onları istediği yere gitsinler ya. Neden böyle şeyler söylüyorsun? Gel şuraya teslim ol. En fazla bir biraz hapiste yatarsın. Ben zaten ömür boyu yatsan da seni ziyarete gelirim. Seni beklerim ya.
Şule. Vallahi ben içerilerde çürüyeceğime kafama sıkarım, fişimi çekerim, giderim.
Ya Cengiz ya ama.
Hasan, oğlum, oğlum sana emanet. Hadi eyvallah.
Ya Cengiz kapatma, niye böyle yapıyorsun? Niye kapatıyorsun? Beni niye öldürmeye çalışıyorsun? Ben ne yapacağım tek başıma ya Cengiz ya? Nasıl, niye yapıyor bu adam ya bunu? Niye böyle şeyler yapıyor? Ben tek başıma ne yapacağım? Allah kahretsin ya.